Basın toplantısında bir takım sorular oldu.
Evet.
Anladığım kadarıyla, benim anladığım kadarıyla e, çok tatmin edici olmadı avukatların açıklaması ki e, orada bir e, Ahmet e, Ercanlar diye bir e, Fenerbahçe muhabiri.
Ya Fenerbahçe muhabiri mi bilemeyeceğim. Muhabiri mi yoksa taklacı kuş mu bilmiyorum.
Aslına bakarsanız, aslına bakarsanız ben böyle bir soru beklemiyordum basın toplantısında.
Evet.
Türkiye'de biliyorsunuz kapalı bir rejim var. Ama e, böyle bir soru sordu. Bana soru biraz mantıklı geldi.
Ya.
Diyor ki mesela az evvel söyledikleriniz üzerine e, dava açıyorsunuz ama Fenerbahçe iki yılda UEFA men etti.
Evet.
UEFA dava açmaktan neden imtina ediyorsunuz? Bir de Kasım'da gerekçeli karar var biliyorsunuz.
Hı hı. Aha.
E, zaman bu karar değişmeyecek dedikleri. Oradaki düşünceniz nedir diyor mesela.
Evet.
Şimdi bunu, bunu söyleyip e, cevabı nasıl verdi?
Ya.
Siz o cevaba ne diyorsunuz? Bir de e, bu gerekçeli kararı eğer atada varsa gerekçeli karardaki izahatı yapar mısınız? Yani kamuoyuna, insanlara gerekçeli karar sizin suç almanızı gerektirecek şekilde mi gelişti?
Ya. Bakın. Ya şimdi e, bakın şöyle söyleyeyim. E, şimdi basın açıklamasını ben izledim. yirminci dakikada yirmi üç hatta saniyesini veriyorum. yirmi üçüncü dakika yirminci saniyede avukat bey diyor ki U E F A'nın doğrudan bir kararı yok. E, bize diyor T F F işte Avrupa'ya göndermedi. Biz de onun için diyor T F F'ye tazminat davası açtık. E, U E F A'ya açmadık. Tamam mı? E, ya çünkü biliyor ki U E F A'ya tazminat davası açamaz. Tamam mı? Çünkü tüm dünya biliyor yani. Hani karar artık en üst merci tarafından verilmiş. UEFA şike olduğuna karar vermiş. Bu karara karşı KAS'a itiraz etmişsiniz. KAS verilen cezalar hukuka uygun demiş. Hatta verilen cezalar az demiş. Tamam mı? Ama KAS'ın bu cezayı artırma yetkisi olmadığı için demiş. Ben artıramıyorum demiş. Bu karara karşı İsviçre Federal Mahkemesi'ne itiraz etmişsiniz. E, İsviçre Federal Mahkemesi de sizi reddetmiş. İnternete girip yazdığınız zaman İsviçre Federal Mahkemesi'nin şike dosyası ile ilgili kararı diye karşınıza çıkar zaten. Şimdi avukat bey bu açıklamayı yapıyor. Tamam mı? Milyonların gözünün içine baka baka bu yalanı söylüyor. Ondan sonra duayen gazeteci Ahmet Ercanlar sahneye çıkıyor. kırkıncı dakikada diyor ki e diyor biz diyor U E F A'ya niye ceza açmayacağız? Şey, tazminat davası açmıyoruz. U E F A da bize ceza verdi. Ondan sonra bu soruyu Fenerbahçe Spor Kulübü yöneticisi e, avukat e, Fethi Pekin cevaplıyor. Fethi Pekin tabii cevaplıyor derken cevaplayamıyor. Yani ne diyeceğini şaşırıyor. İşte evet güzel soru. Kem küm Biz işte kararı inceliyoruz. üç bin sayfalık bir karar. İsviçre'deki hukukçularla da işte çalışacağız. Ya kararı inceliyorsan daha ne diye çıktın basın açıklaması yapıyorsun? Önce bir kararı incele, bir bitir bakalım yani. Yani toplantının başında söyledikleri e, bu yalan yine aynı toplantı içerisinde kendi paralı gazetecileri tarafından yalanlanmış oluyor zaten. Birisi diyor ki UEFA doğrudan ceza vermedi. Biz T F F yüzünden gidemedik. Öbürsü diyor ki UEFA bize ceza verdi. E, niye U E F A'ya tazminat davası açmıyoruz? Ki Fethi Pekin sorulunca soruya U E F A'nın da kendilerine doğrudan ceza verdiğini Fethi Pekin kendisi beyan ediyor. Yani dediğim gibi milyonların gözünün içine baka baka yalan konuşuyorlar. Ama yalan söyledikleri de yirmi dakika sonra yine kendi paralı muhabirlerinin sormuş olduğu soru üzerine ortaya çıkıyor. İşte Fenerbahçe, ben onun için diyorum, Fenerbahçe'de ben üzülüyorum. Fenerbahçe'nin haklarını şu basın açıklamasını yapan heyet savunacaksa vay Fenerbahçe'nin haline. Ben bunu söylüyorum. Fenerbahçe e, yani bu, bu tayfayla, bu grupla hiçbir eğer hakkı varsa da bunu kesinlikle alamaz. Ben öyle yani e, öyle bir durum olacağına inanmıyorum yani. Hele şu heyette hiç olacağına inanmıyorum.
Yani e, Türkiye gibi bir yerde e, bu dediğiniz vasıflarda olmaya gerek yok zaten.